Sen demin kimi temizlemiştin ulan?
İyi, patronu, Kemal'i.
Bundan sonra birini temizlerken gözlük tak!
Kemal umduğumuzdan daha kurnaz çıktı patron.
Herifi bu sefer fena uçuracağız. Gir içeri bombacı. Kemal'in işini bombacı bitirecek. Bu çakmakla. Bombacı, bu çakmağın içine bombayı yerleştirebilecek misin?
Bunun içine tank sokarım. Ben mercime bile dinamit koyup adamı toz ederim.
Parayı vermemişsin, muhtar telefon etti.
Şimdi ben de sana getirecektim. Al abi. Haddimiz olmayarak en kralından sana bomba gibi bir çakmak hediye edebilir miyim?
Çakayım bakalım.
Aman çakma abi! Ambar patlayıcı maddelerle dolu. Sonra havaya uçarız.
Elimi bırak. Aferin lan. <laughs> Çok sevdim ha. <laughs>
Bombacının bombalı çakmağı Kemal'e vereli bir saat oldu. Neredeyse Kemal'in parçaları buraya düşecek inşallah.
Hamdi kapıyı aç oğlum bakayım. Merhaba çocuklar. Kağıt oynamaya geldim. Hamdi, avukata git, haber ver gelsin. Tamam mı canım? Hadi bakayım yavrum.
Sen bombacıdan parayı almaya gitmedin mi?
Gittim. Paraları da aldım tabi. Bırakır mıyım hiç? Bir de bana çakmak hediye etti. Nasıl? Bir çakışta da yanıyor. Allah Allah. Allah. Neden söndürdün lan?
Nasıl ziyan olmasın Kemal abi?
Hadi oturun be. Kumar oynayacağız.
Bizim işimiz var, gidiyoruz.
Oturun lan! Kimse gitmesin. Oyun var şimdi. <laughs> En büyük kağıdı çeken paraları alır. Çıkarın bütün paraları. Muhtar sen de kağıt dağıt anam. Hadi bakayım. Benden on lira çünkü ben patronum. <laughs> Böyle güzel çakmak varken o adi şeyle sigara yakılır mı oğlum?
Aman bu andan sonra sigarayı bırakıyorum patron.
Ben de püro yakayım bari. <laughs>
Bizden yak patron.
Püromu kendi çakmağımla yakacağım.
Aman yakma!
He, sen yakacaksın. Öyleyse yak. Yaksana ulan!
Sen yak abi!
Sen yak ulan!
Sen yak.
Ne?
Ver lan şunu! Ben yakarım.
Ay!
Ne oluyor size ya? Oturun da oyunumuzu oynayalım. Büyük çeken kazanır. Benimki ikili.
Benimki papaz. Bacak.
Onlu.
Kız.
Şimdi kim kazandı peki?
Tabii ki sen kazandın. Çok şanslısın. Bizi kazıdın. Tam takır bıraktın, oyun da bitti.
Oturun, oturun be! Sizi yuttum diye üzüldünüz değil mi? Hadi sizlere birer piro vereyim de için. Ama paraları geri vermem. Şimdi de fiyakalı çakmağımla pironuzu ben yakayım.
Dur abi.
Niye yedin lan piroyu?
Buraya dayanamam, hemen yerim. Dayanamam, hemen yerim. Tamam, hemen yerim.
Peki sen niye yiyorsun?
Kemal abi, ben pro yemesini Hayri'den daha çok severim.
Ulan şu pironun tadı bu kadar güzel mi ya? Bir tane de ben yiyeyim. Ben yiyeyim. Yiyeyim. Biraz şekeri az galiba. Sen neden pironu yemiyorsun muhtar?
Ben ne yemesini ne de içmesini severim.
Yiyemezsen içeceksin, çare yok. <laughs> Bu Mehmet'in yandığı yok.
Paya mı geldiniz? Zahmet ettiniz abi.
Ne mangırı ulan! Manyak! Senin yaptığın bomba ne patladı, ne de Kemal havaya uçtu! Al bu çakmağı, bir daha da civarımda dolaşma!
Siz çakmasını bilemediniz ya. Benim yaptığım bomba her zaman patlar.